500'ün üzerinde katılımcımız oldu, dermatologla buluştuk. Sanayinin önde gelen seçkin üyeleri de bizlere destek oldular. Dolayısıyla kongremizi Ankara'da tekrar düzenlemiş olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Saç dökülmesinin sebebini anlayıp ona yönelik tedavilerin yapılması gerekir ve bunların mutlaka bir uzman doktor, yani bir dermatolog tarafından değerlendirilmesi gerekir.
Başladıktan sonra artık kişiyle birlikte yaşayan bir hastalıktır sedef hastalığı ama günümüzdeki imkanlarımızla artık hastaların yaşam kalitesini oldukça iyileştiren tedavilerimiz var.
Gerçekten de çok doyurucu, bir sürü yeniliği öğrenebileceğiniz ve o konuda uzman olan kişiyle karşılaşabileceğiniz şahane bir kongre. Yapanların ellerine sağlık.
Burada olmak benim için büyük bir mutluluk. Kendimi update ediyorum, tekrar güncelliyorum. Bütün ekibe teşekkür ediyorum.
Hepimizin burada katılıp da işte hastalarımızı paylaşıyor olmamız, deneyimlerimizi paylaşıyor olmamız son derece değerli.
Kozmetoloji de hani artan ve yükselen bir değer olarak günümüzde yer almakta. Asistanlarımız çok ilgi duyuyor. Kozmetik eğitimi de var burada. Ben de dermoskopide, özellikle deri malignitelerinde, deri kanserlerinde dermoskopide eğitici hoca olarak yer almaktayım.
Yeni gelen asistan arkadaşlarımıza ve yeni uzman olan kişilere yönelik hem eski bilgiler, klasik bilgiler hem de modern bilgiler bir araya getirilerek güzel bir sentez yapılmış.
Katılım da çok yüksek. Salonlar hep dolu. Tartışmalarla süren güzel bir kongre. Gerçekten yararlı.